Zeytin peynir de olabilir.
Parmaklarım.
Ay ben bunu böyle izlemek istiyorum biraz daha.
Bu kadar kalabalık hiç görmemiştim ben. Yani bitmiyor.
Kimse vazgeçmemiş. Herkes çok yoruldu ama.
Vazgeçer mi?
Ay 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 ay.
Başıma çok ağrı girdi. Var ya, kalabalık yoruldum herhalde. O bir anda böyle bir şey gibi tak atıveriyor.
yirmi dokuz Ekim iki bin on iki.
Başlayınca düşüyorsun.
seksen dokuzuncu yıl dönümü Cumhuriyet'in. Çok güzel bir gün. Ulus'ta biber gazı yedik. Ama kimse yılmadı.
Kravatını takmış, mendilini takmış. Öyle de çok
Kim? Ha.
Açık önünden çekilsene bir aşağı yana.
Cumhuriyeti kutlamaya mı geldin?
Güçlüyüz, Atatürkçüyüz.
Seni de çekeyim. Video çekiyorum. Bak teyzem.
Ne yapsın? Uyum sağlayamıyor. Gördüğüyle olanlar. Diyor, bu kadar kalabalık, bu A K P nasıl iktidar olur?
Yeni diyordu haberlerde işte artık A K P'nin oyu bu kadar değil. Adam bu sefer baksana askerlere, herkese oy atacak.
Otobüsleri engellemeye kalktılar. Şehirlerden gelen. Bizim Gül geliyor, Gül.
Nerede? Ha, gördüm.
Yani kalabalık çıkıyor, o kadar giriyor, öbür kapıdan çıkıyor. Ve kaç saattir gelen buraya?
Kapıdan çıkmış gidiyorlar.
Böyle bir güzellik yok ya.
Onlar kim?
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
İyi gel yanıma. Hadi. Gör. Ha gel gel. Gel biraz. Gelir misin?
Ha, bizim günümüz o.
Hı?
Gördüm.
Bayrak yeşillik gördüm. Orada bir gördüm, bir daha kaybettim.
Ben de şeyde gördüm. Eski mecliste gördüm. İlk mecliste gördüm.
Ben aradım.
Sen ne diyorsun benim arabam? Mustafa Kemal'in
Askeri geldi, gelmedi.
Nerede? Nerede?
Meydandayız da bunlar parçalanmış. Ben hep bir kapıdan dolandım, buradan giremeyiz. Buradan gelenler de daha gelemedi.
Ha şey de geliyor baksana, Sultan Hanım da gelmiş.
Hangi sultan?
Geliyor.
Ha şu şey, Zeynep ablayla gezen.
Ha evet, olabilir.
Ben göremedim.
İleride ileride bak.
Ama ben bir daha çıkamam. Hayır. Nerede kız?
Saat üç mü?
Çekerek. Olsun, ben burayı izleyeceğim.
Sabah sekizden beri sokaktayız. Daha doğrusu yedi buçukta evden çıktık. Ulus'taydık bu saate kadar. Bayağı bir biber gazı yedik.
Bayağı bir biber gazı yedik canım. Öyle böyle değil. Siz oraya gelmediniz mi? Tamamı yedi. Evet. Öne yakındı.
Bir ara e,
Ziraat Bankası'nın önüyle o arada.
Ziraat Bankası.
Ziraat Bankası.
Ne tarafta?
Gelmedik mi aynı yere?
Ha, biz ama şeydeydik, heykelin oradayken bir yedik. İlk önce ilk meclisin orada öndeydim, yedik. Ondan sonra heykelin orada dört bir taraftan e, yedik.
Hep, hep yoldaydı. Hiç olmadı yani.
Ya sonra sıktılar.
Orta yerlerdeydi. Yok, onları hiçbirini görmedim.
Ha.
Otobüsün üstüne sıktılar suyu. Biz de orada otobüsün arkasındaydık. Biber gazı sıktılar.
Yani orada başkanlara sıktılar.
Şeyden de çıktı dediler gaz. Izgaradan.
Ha, olabilir.
Yerde.
Zaten bir de uçak uçakla atmışlar.
Uçakla da atan var.
Ama durduramadılar.
Oradan yukarıdan ben yangın çıktı zannettim.
Durduramadılar tabii. Durduramadılar.
Ben yangın çıktı zannettim.
Herkes gidemiyor. Hiçbir yere gitmiyoruz dedi.
Havadan yukarıda aa dediler yok.
Herkes limonunu almış gelmişti zaten.
Ya çıkar çıkar. Ben
İşte Türk milleti.
çok kalabalık çıktı bu ne ya?
Kurtuluş Savaşı'nı verenlerin torunları olduklarını belli ettiler.
Başlarda. Belli.
Herkesin evinin atası.
Yani orayı sat, burayı sat.
İhanet içinde onlar.
Çocukların içinde artık silah veriyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
Miras yediler.
Onu sat, bunu sat.
Kim bilir kindarnesi yetişti ki.
Evet. TOKİ, TOKİ evleri bir de var ya, hiçbir şey olmayanlara TOKİ evleri yapmışlar. Dört sene olmuş daha teslim etmediler. O da Elmadağ'a doğru diyor arkadaş.
Hoş. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Bravo, tebrik ederim.
Bak annem bile geldi bak, bu da benim annem.
Abi, <laughs> hoş geldiniz.
Karşıla getir.
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Döndük geldik oraya gittik, içeriye giremedik ya.
Kalabalık mı içerisi? Giremediniz mi?
Ta oraya kadar gittik de.
İnönü'yle o ara dolu mu?
Tuu, nasıl nasıl nasıl?
Aa, orası full.
Ee?
Orası doluymuş ha.
He he.
<laughs>
Yürüyüşteydik elbette komşum, komşum, annem.
Bazen
Biber gazı yediniz mi?
Biber gazı üç defa yedik.
<laughs> Afiyet olsun, biz de yedik.
Ya tüh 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 tüh. Biz
Ama yılmadık değil mi? Yılmadık.
biber gazı su.
ne oldu sanki buraya gelmedi mi insanlar? Dedim yani.
Ortadaydı. Orada hanımefendiler.
Size teşekkür ederiz.
Görüşürüz, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Bir tutar mısın?
Gözümüz aydın dedi ya bir beyefendi. Vallahi çok hoşuma gitti.
He, evet evet, gözümüz aydın.
Gözümüz aydın, gözümüz aydın.
Dedi ya, evet doğru öyle dedi.
Ay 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 ay.
Dicle, görüyor musun ya?
Heh. İşte Türk milleti bu.
Görüyor musun? Herhalde bu birilerine bir şey anlatır değil mi?
Orası düşün, orada or, arkamız dolu, giremiyorlar.
Doluymuş.
Öbür kapıdan bir bu kadar çıkan var diyor. Buradan bitmiyor. <laughs> Çıkan giren.
üç milyon kişi gelmiş buraya.
Bravo. Gözümüz aydın.
Gerçekten gözümüz aydın diyorum ben de yani. Biz kendimizi gösteremiyorduk gerçekten.
Yani buradan herhalde birilerinin ama bunun arkasının gelmesi gerekiyor şimdi.
İşte Türk milleti.
Bunu böylece yani bu gücü baskı oluşturacak hale getirmek lazım.
Getireceğiz. Bak, o getirtmeyeceğiz. Yani şey e, bir, bir önceki gibi e, dağıttırmayacağız.
Olmaması gerekiyor. Basın açıklaması yapılmadı ama yap, basın açıklaması okudu şeyde bu.
Yok, ben sadece o e, zaten o sırada şey yemeye başladık. Polisler evladımız bu diyordu, bilmem ne diyordu.
Basın açıklaması oldu mu yani?
Doğru dürüst bilmiyorum ne açıklaması yaptı.
Ya hiç duyamadım ben. Yani bir ara bir hanım konuşuyordu ama çok genç bir sesti o.
Bir ara konuştu ama.
Tansel Hanım mıydı?
Hasan Hanım.
Ay çok güzel ya.
Değil mi? Cumhuriyet yürüyüşlerinde de böyle oluyordu. Ben hatırlıyorum iki sene.
Ya ama oralarda öyle beklemiyordum.
Ya işte
Hangi günlerinde?
Cumhuriyet mitinglerinde oralarda öyle o kadar beklemiyorduk.
Yok, bu kadar bu kadar o yok.
Beklemiyorduk, hayır. Herkes yürüyerek giriyordu, hayır.
Ben hiç böyle görmedim.
Ben hatta bugün endişelendim. Almayacaklar mı, ne yapacaklar? Dedim hani asker.
Meğer doluymuş demek ki.
Meğer doluymuş.
Hani Anıtkabir'in de belli bir kapasitesi vardır. Belki şaş, e, emir almadan alamadılar o kapasite dolunca. Onlar ne olsa bir sayıyorlar gireni.
Ha, güvenlik açısından da belki kontrol edebilmek için e, peyderpey aldılar.
Hı hı. Yoksa gizleyemezler yani.
Bakar mısın ya?
E, kimse de dönmedi yani. Bekledi saatler. Biz kaç saat bekledik değil mi? Bu insanlar da o kadar saat bekledi.
Hay bir ara dönmeye, bir ara dönmeye niyetlendiler, geri geldiler.
Geri gelen oldu. Bir de işi olan, ayrılacak olan oldu. O tek tük olabilir.
Şimdi oraya gidip orada içeriye giremeyince gelen
Hı hı.
avlu dolu.
Ha, dedim merdivenlere çıktınız mı dedim, yok dedi.
İşte bunun arkasının çok iyi değerlendirilmesi.
Çok yavaş hareket etmişler yani siz de orada bekleyin.
Çok çok iyi.
Terlemiyorlar, hele kakalanmıyorlar. Bunlardan hiçbir şey olmaz. Vallahi tesadüf oldular. Yavaş kibar. Hmm, günler. Günlerden bir tek prenses olur inşallah ya Rabbi. Bak ne güzel diyorum, gördün mü?
Telefon çekmiyor değil mi?
çalıyor mu sevgili?
Bilmiyorum ben.
Erike'de gri, Gökçe'de kareli bir şey vardı.
Bitmiyor. Gelenler bitmiyor.
Şebeke yok.
Bitmiyor, evet. Ay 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 çok güzel.
Herkes birbirini kaybeder.
Alo Şafak Hanım merhaba. Çok yorulduk. Siz neredesiniz?
Nerede? Ha, pamuklu giydiğin halde.
He.
He. E sen çıktın, biz daha geldik, bizi merdivenlerde oturuyor, bizi bayağı beklettiler, içeri almadılar. Biz daha şey, tabii biz daha ancak geldik, daha gezmedik bile yani. Merdivenlerde oturuyoruz, çok yorulduk. Orada ayakta çok bekledik biz. Ha sen daha Çağdaş Sanatlar'a da vardın mı şimdi?
Ha? Bir hali kalmamıştı. Böyle bir şey akşam.
He. Çağdaş Sanatları, öbür taraf zaten kültürüne gidemeyiz zaten, daha inmedik. Şey akşam şey Fener Alayı var da C S O'ya gidecek misin sen?
Hepsi.
Akşam. Ha, herkes oraya toplanıyor.
Hani ölsem de gam yemem derler ya, öyle.
Ha, sen orada izleyip oraya gideceksin. Anladım, o zaman görüşemeyeceğiz bir de. Anıtkabir, evet. İşte buradan çıkınca herkes dağılacak.
Evde var mı Monika?
Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Gösterisi var
Şeyin eline girdi.
Ben onu gezdiriyordum elimde de.
şeyde, Çağdaş
He.
Sonra çerçeveledim C K D'ye astım.
Sanatlar'da film gösterisi var dedim on altıdan sonra.
Köpeğe de bakar. Eşinin yanına. Avni'ye de bakar.
C K D.
Avni'ye de bak. Sen ne düşünüyorsun?
Ha, sen ha, oraya gidiyorsun, ben oraya bile yetişemeyeceğim herhalde.
Ben de öyle.
Biz daha burada Anıtkabir'de o zaman görüşelim.
Olarak çarpıyor.
Görüşelim. He, birazcık bir orada ben kapalı bir yerdeydik. Sonra azıcık geldi.
Babaanne.
Öksürük hala boğazım yanıyor.
Bak her akşam.
Öksürük falan oldu bende. O kadar çok fazla şey yapmadım ben. Çok denk gelmedik. Ha, içeriye girdik. Evet, evet, çok sıktılar. Ben oradaydım da biz orada dükkanların içine girdik.
Ama bunu anlatıyorlar.
Ay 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 yerim ben sizi ya.
Ee, evet evet hemen ondan dedim.
Kim o?
Herkesi.
İyi hadi bayramı da senin yoğun geçiyor.
Ben de çocuk gördün zannettim.
Hayır.
Hadi senin de görüşürüz, tamam. Şey Kılıçdaroğlu gelmiş de diyor, korumaları zor kaçırmışlar.
Kardeşlerimi görmüş.
Melike, biz hepimiz al.
Bayağı oraya kazanmış.
Nerede kaçırdılar?
Korumaları güya.
Niye kaçırıyor?
Onlar çıkmışlar.
Nereye?
Bahçeli'ye gelmiş o şimdi. Bahçeli'den Bahçeli ya. Oradan diyor ben şeye gideceğim, ayol içmeye gideceğim.
Ben şurada kalıyorum.
Bahçeli yakın buraya.
Bahçeli'ye yakın tabii. Bahçeli değil.
Şimdi şurası Bahçeli.
Daha üç kardeş.
Dur bir dakika. Şöyle tutayım mı? Şunları çekiyorum ya.
Kardeşler yarışıyorlarmış.
Şimdi şey yapanlar
Onlar dokuz kardeş. Bu akşam diyor abim de toplanıyor. Oraya gideceğiz.
Ay bunlar kim?
T S O'nun programları güzel oluyor.
Neymiş? Ankara Bar- Barosu. Ankara Barosu gelen.
Bak bir grup da yeni geldi.
Hadi kalkalım mı kızlar? Biraz da
Hayır ben çok
Yok.
ileride
bayıldım vallahi.
Biraz daha oturalım.
kalkamayacağım. Benim de benim daha kendime gelme yani kaymış gibi oldu benim.
Ay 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 vallahi çıkardım, kusura bakmayın.
Daha mitingde falan şeyde yürüyemem.
Şöyle alayım. Ha?
Daha şeye gireceğiz.
Fener
Meşaleli yürüyüşe gideceğiz.
He? Fener alayına mı gideceğim ben?
Evet. Ben bu şeyle artık sabaha kadar yürürüm.
Çok mu güzel?
Hı?
Resim heykelde de program yapıyorlar da.
Metin Feyzioğlu mu?
Ama çok güzel. İşte işte biraz
Ya ben de öyle düşünüyorum. Evet, kötü işte.
Hı?
Gittik arada biz Allah iyi ki de gitmişim ben.
Nereye gittiniz?
Biz orada simit dünyası. Buraya kadar göçmüş.
Neyse kayda alıyorum şimdi.
Aa, ne oldu? <laughs>
<laughs>
Bizi de al bari geç karşımızdan.
E, aldım.
Aldım söylediklerinizi.
Bir yere aldın mı?
<laughs> Söylediklerinizi.
Hadi ya.
Alayım dur. Şöyle tut bakayım.
Şöyle yakın.
Ayaklarını özellikle.
Ben buraya yatmayı çok
Ay yapma.
Ayak. Ayaklarına tutma onu.
Ya şöyle tutuyorum.
karşıya
Ters tutuyorsun, ters.
Ayakkabımı giyeyim bari. Ay çok güzel ya.
Bunlar kaçıncı? Beşinci değil mi?
Orayı alıyoruz. Buraya çekiyoruz.
Bunun aşağıda bahçesi orası da doluyor. Çay içilen yeri var ya.
Orada otururuz.
Ben bulamam.
Yok ya, başka bir yere gidip bir şey ye.